Günaydın. Size bu hafta yaptığım alışverişi göstereceğim. Aşırı heyecanlıyım çünkü bu hafta ne istersem buldum. Hatta ilk bayağıdır aradığım ama bulamadığım gözlüğü göstereceğim. Ben çok sevdim. Bilmiyorum siz yakıştırdınız mı? Ama ben gerçekten kendimi böyle rahat ve güzel hissettim bununla. Dyson aldım. Bunu zaten sabah denedim. Current Body Skin ne maskesi? LED. Aynen. Kırmızı LED maskesi. Bunu aldım. Bunu zaten ben Begüm'den influence olarak aldım. Söylemiştim. Ve burnumu o kadar acıtıyordu ki bu göz bantları. Ben onları makasla kestim arkadaşlar. Love on Friday'den şöyle bir ceket aldım. Bu da yine aradığım parçalardandı. Çünkü bu evet geçen sezonun ürünü ama uzun zamandır stokları yoktu. Yeni stokları gelmiş. Böyle bordo bir bot da almıştım. O yüzden bence aşırı güzel. Bu arada 19'unda Londra'ya gideceğim ve aşırı soğukmuş. Ne giyeceğim gerçekten hiçbir fikrim yok. Özellikle de benim içlik almam gerekiyor sanırım, termal. Bu arada kabin boy valiz aldım. Şimdi bunu kendime hediye aldım. Burada diğerlerini de kendime hediye aldım ama bunu ne için hediye aldım? Şimdi Beymen ilk bir sene tasarımcı olarak çalışmıştım. Sonrasında 5 ay oldu galiba. Şu anda junior buyer'ım. Ve ilk satın alma ziyareti, ilk satın almaya gittim Milano'ya. Bir gecelik gittim. Burada aşırı keyifliydi. Bu valizde kendime böyle aferin, başardın, iyi gidiyorsun, seni çok seviyorum. İşte motivasyon olsun bu sana vesaire dileklerimle aldım. Burada hem iş için hem de bu sene gerçekten 2026'da çok daha fazla seyahat etmek istiyorum. Ve bu name tag'i de pembe yaptım. Bence çok tatlı oldu. Bence çok güzel bir alışveriş oldu. Yani 2026'ya girmeden ne istediysem onları bulabildim. Bu arada 2026 için de vision board yapacağım sanırım. Çünkü 2025 için yapmıştım ve gerçekten çoğu oldu.